Hazreti Süleyman'ın en güçlü ve en zengin olmak istemesindeki sır. Süleyman aleyhisselamın kimsenin muktedir olamayacağı güçlerin kendisine verilmesini istemesi tefahür için değildi. Zamanındaki zalim padişahları zelil etmek içindi. Çünkü devrindeki padişahlar gurur ve kibir içinde zulmediyorlardı. Fahrettin Razi Süleyman aleyhisselamın duasına şöyle bir mana da vermiştir. Rabbim, bana öyle şanlı bir mülk ver ki ben ona kavuşup öldükten sonra dünya mülkünün vefası olsaydı Süleyman'a olurdu denilsin de kimsenin dünya saltanatına hırs ve rağbeti kalmasın. Bu ifadeden anlaşıldığına göre Süleyman aleyhisselamın asıl maksadı dünya mülkünü değil ahiret mülkünü istemektir. Ayeti kerimede buyrulur. Her kim ahiret kazancını isterse ona ondan veririz. Her kim de dünya gelirini isterse ona da ondan veririz. Fakat onun için ahirette bir nasip yoktur. Yine ayeti kerimede buyurulduğu üzere Allah Teala Hazreti Süleyman'ın duasını kabul etti. Biz rüzgarı ona boyun eğdirdik. Onun emriyle istediği yere tatlı tatlı akıp giderdi. Bütün bina yapan, dalgıçlık yapan şeytanları da ve zincirlerle birbirine bağlanmış diğerlerini, yani cinleri veya isyancı kabileleri, köle ve esirleri de ona boyun eğdirdik. Bu ayetlerden anlaşıldığına göre Allah Teala bina ve dalgıçlık yapmak için şeytanları Hazreti Süleyman aleyhisselamın emri altına vermiştir. Bu şeytanlardan bir kısmı Hazreti Süleyman'ın emriyle büyük binalar, mescitler, saraylar, resimler, havuz gibi çanaklar, sabit büyük kazanlar yapıyorlardı ki bu işleri yapmaya insanlar güç yetiremiyorlardı. Bu şeytanlardan bir kısmı da denizden çeşitli nimetler, cevherler ve ancak denizde bulunabilen güzel eşyalar çıkarıyorlardı. Ayeti kerimedeki zincirlerle birbirine bağlanmış diğerleri ifadesi ise iki şekilde anlaşılmıştır. Bir kısım müfessirler Süleyman aleyhisselamın elinde bulunan köle ve esirler olarak yorumlanmışlardır. Bu tefsire göre Hazreti Süleyman köle ve esirleri iş yapmaları ve kaçmamaları için bağlatmıştır. Bir kısım müfessirler de bu ifadenin bazı şeytanların Hazreti Süleyman'ın emrine karşı geldikleri ve bu yüzden çalışmaları ve cezalandırılmaları için zincire vuruldukları anlamına geldiğini söylemişlerdir. Ekseriyetle bu ikinci görüş kabul edilmiştir. İbn Kesir de bu ikinci görüşü kabul eder ve zincire vurulanların şeytanların inatçı, isyankar, iş yapmaktan imtina eden, direnen ve güzel iş yapmayan kısmı olduğunu söyler.
Hazreti Süleyman'a böyle bir kudret ve ihtişam veren Allah Teala ona geniş bir tasarruf salahiyeti de vermişti. Cenab-ı Hak şöyle buyurur. İşte bu bizim bağışımızdır. İster ver ister elinde tut, hesapsızdır dedik. Doğrusu onun bizim katımızda büyük bir değeri ve güzel bir yeri vardır. Ebu Hüreyre radıyallahu anh'dan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Cinlerden bir ifrit dün akşam namazımı bozdurmak için üzerime atıldı. Allah bana imkan verdi de onu kıskıvrak yakaladım. Hatta sabah olunca hepiniz göresiniz diye onu mescidin direklerinden birine bağlamayı arzu ettim. Ancak kardeşim Süleyman aleyhisselamın şu sözünü hatırladım. Rabbim beni mağfiret et, bana benden sonra kimsenin ulaşamayacağı bir hükümranlık ver. Allah da onu hor ve hakir olarak geri çevirdi. Süleyman aleyhisselam kendisine bu kadar büyük bir zenginlik ve saltanat lütfedilmiş olmasına rağmen daima huşu ve tevazu ve vecd içinde bir kulluk hayatı yaşayıp kalbini dünyadan müstağni kılmayı bilmiştir. Nitekim onun bu faziletini beyan sadedinde Süleyman aleyhisselam kendisine bahşedilen mülke rağmen Allah'a duyduğu huşu sebebiyle ölünceye kadar başını semaya kaldırmamıştır diye buyurulmuştur.